Selamlar arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Ben Ali. Bugün başlıktan anlamış olduğunuz üzere taraftar puan nasıl kasılır, karakterler ne kadar maliyete 7 seviye olur vesaire vesaire nasıl çıkartılır her şeyi anlatacağım. Ama ondan önce size küçük bir sürprizim var. Bilmiş olduğunuz üzere biz daha yeni döndük. Bir ay oldu olmadı ve çok da güzel ilerliyoruz bence, maşallah diyelim. Sizlere sürprizim de şudur. 1000 abonede Allah'ın izniyle sezon bileti çekilişimiz olacak. Şu sezon biletinden bildiğim kadarıyla tam fiyatını parasını bilmiyorum. 180-200 TL civarı olsa gerek. Tam haberdar değilim. İki kişiye sezon bileti hediyem olacak. Bilginiz dahilinde olsun. Hani açıklanır, ne zaman olur biter bilmiyorum ama 1000 abone olduğumuzda yapmayı düşünüyorum. Yüksek ihtimal 1-2 hafta sonrasında da açıklarız diye düşünüyorum. Yani böyle bir abone şartı falan koymayacağım. Ayrıyeten şimdiden videomuzu beğenip kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve yorum yapmayı kesinlikle unutmayın. Teşekkür ederim şimdiden yapan arkadaşlara. Öncelikle taraftar puan nasıl kasılır ona gelelim. Şimdi zaten bunları anlatmama gerek yok. 6 kat puanla çarpı 2 taraftar <laughs> alıyorsunuz. Asıl muhabbet şu. Şimdi biliyorsunuz ki şuradan size örnek olarak göstereyim mesela etkinlikte bu sıralamada gördüğünüz çoğu arkadaş botlarla oynayarak kasıyor. Yani botlarla oynamaktan kastım otomatiğe alıyorlar mesela. Siz eğer ki çok hızlı ve çok seri olmak istiyorsanız real yani gerçek rakipler ile oynamanız gerekiyor. Şimdi bu mobil üzerinde ne kadar imkanlı bilmiyorum. Şu anki dönemde zor çünkü herkes bilgisayar ve makro. Ayrıyetten maçlarımızı da yapalım bence bir yandan. Özel güçlerimiz yerinde mi? Yerinde. Videoyu bu arada çok kesmeyeceğim. Haberiniz olsun. Herkes çünkü uzun video istiyor vesaire vesaire. Kesmeyeceğim. Kestiğim için video kısalıyor. Yoksa çektiğim videolar bir 15-20 dakikalık rahatı var. Seyir zevki olsun diye normalinde şey yapıyordum ama olsun. Nasıl isterseniz öyle olsun. Hiç fark etmez. Bu videoda böyle olsun. Şimdi en son etkinlikte hızlı kasmaktan bahsediyorum. Taraftarı, puanı vesaire. Yenilir misiniz? Tabii ki yenilirsiniz. Bu zaten işin doğasında var. Kimse yenilmez değil bu oyunda ve en iyisi diye de bir şey yok. Ama önemli olan bir şey var. Şimdi şu an mesela maçımızı oynuyoruz. Önemli olan bu rakibi bir an önce kaçırtmak. Yani kaçması gerekiyor rakibin bir an önce ki siz hızlı hızlı kasasınız. Botlarla oynayanlardan daha hızlı olasınız. Botlarla oynayanlar ortalama 1 saatte 30-32 maç civarında atıyor. Bütün maçları kazanıyorlar mı? Evet. Çünkü mesela otomatik alıyorlar. Bakın arkadaşlar şöyle. Oğlum bir dur da bir gösterelim lan dereveyi. Şöyleler bakın. Otomatik. Böyleler. Şimdi böyle bir şey yok. Sen de özel açıyorsun var ya, bizi hasta ediyorsun ha. Şimdi böyle bir şeye ben ezelden beri karşıydım ama şu son zamanlarda, yani son zamanlardan kastım, ben bıraktıktan sonra çok aşırı artmış. Bayağı artmış. Zaten herkes öyle oynuyor. Yani bence bu pek adaletli bir durum değil ama yapacak bir şey yok. Oyun bunu legal gördüğü için bir şey diyemeyiz bu durumda. Yalnız bu karakterin neden özel sayısı 9 ve bizim neden şu an maç 6-6 oldu? Ne oluyor bağlantıya ya? Heh.
Şöyle 7-6, 8-6, bir 9-6 16 yapalım özelsiz ki diyecektim. Evet, sen büyük kafayı aç, ben de şöyle bir şey yapayım. Aynen öyle. Oldu. Ki sana da böyle bir 3x gol geçmesin değil mi? Aa, ne oldu lan? Yok, öyle bir dünya var mı? Yok, bence de yok. Öyle bir dünya yok. Neden olasın? Bol şans dostum. Küfür emojisi attın ama olsun. Şimdi arkadaşlar size demek istediğim şöyle daha net açıklayacağım. Şimdi bir zaman tutun, tamam mı? Mesela saat diyelim 6. Oyuna girdiniz, maç atmaya başladınız saat 7'ye kadar. Gerçek rakiplerle attığınız maç sayısını bir hesaplayın. Bir saat içerisinde ne kadar maç attınız. Kazanmışsınız, kaybetmişsiniz, bu önemli değil. Maç sayısına bakın. Bir de botlarla oynayıp, yani VPN açıp oyuna girmekten bahsediyoruz biz burada. Botlarla oynayıp deneyin bunu. Bakın ne kadar maç atmışsınız diye karşılaştırın. Hangisi sizin için daha karlıysa mesela sezonu veya taraftarı o şekilde daha hızlı kasabilirsiniz. Bu çok önemli bir şey aslında. Hani çok herkesin dikkat ettiği bir şey değil ama bu çok önemli bir şey. Ben mesela botlarla zevk alamadığım için çok seri gidebileceğimi düşünmüyorum. Ha gider miyim? Giderim ama zevk alamam. Zevk alamadığımda ne oluyor? İsteksiz oynuyorum yani, öyle söyleyeyim. Anladınız mı? Yani isteğim olmuyor vesaire vesaire. O yüzden seride gidemeyebilirim yani. Bu biraz da sabır işi. Alışkın olanlar tabii oynar ki çoğu kişi otomatiğe alıp oynuyor ve bir dakika şu rakibi biraz ciddiye alalım. Allah, ne yapıyoruz ya? Kaptan X45. Bol şans. 2-0 önde rakip. 2-1. Antrenörü var. O yüzden ciddiye alalım dedim. Yoksa oynardık konuşarak ama belli olmaz. Hiçbir rakibi küçümsememek gerekiyor bence. Şöyle bir fake yer mi? Yer gibi oldu ama yemedi, biliyor musunuz? Çekilişimizden de bahsedeceğim arkadaşlar. Detayına kadar bahsedeceğim. Şimdi şu maçı bir atlatalım diyecektim. Ne güzel oynuyorduk. Niye çıktıysa neyse. Şimdi sezon bileti biliyorsunuz arkadaşlar. 2 haftada bir ücretli gelen bir şey. Yorumlara katılıyorum yazmanız vesaire, onları daha düşünmedim. Ama şu an hatta onu açıklayalım, evet. 1000 abone olduğumuz zaman zaten olacak bu. Şu an sadece ben duyurusunu yapıyorum. Yani şu an gidip de yorumlara öyle bir şey yazmanıza gerek yok. 1000 abone olduğumuz zaman nasipse bunun duyurusunu yapacağım. 1-2 hafta sonrasında da açıklarız Allah'ın izniyle. Hani şartlarda ne olur? Abone olmak olur. Videoyu beğenip yorumlara katılıyorum yazmanız olur. Başka bir şartı zaten gerek duymayız diye düşünüyorum. Yani insanlar gibi yok şu abone de açıklayacağız, yok bu abone de açıklayacağız falan demeyiz yani. Hallederiz Allah'ın izniyle. Güzel de bir çekiliş olur bence yani. En azından ihtiyaç sahibi olan, ihtiyacı olan insanlar kullanır. Jix Angel. Tanıdık herhalde. Tanıdık mı? Ne oluyoruz? Değilmiş. Makroymuş. <laughs> Arkadaşlar galiba yenildik biliyor musunuz? 1-1. 2-1. <laughs> Eyvallah. Aa, ne yaptın? Çok şanssız bir gol yedi ya. 4-1. Jix Angel. Sana da tik. Çok şanssız. Cidden rakip şu an çok şanssız. Yani çok ciddi gollere kaçırdı ve bilmiyorum. <laughs> Aa. <laughs> Aa. Hiç yakışmadı. Ellerine sağlık rakibin. Atsın ya. Beraber de bırakabiliriz. Sıkıntı yok. Ben daha oynamayacağım. Ya çünkü benim bildiğim en son bize şey mi yapmıştı? Aa, bir dakika, aynı klan. Ben şimdi fark ettim. Pardon. Pardon, pardon, <laughs> pardon. Tanımıyorum kendisini çünkü klandaki bazı insanları tanımıyorum. Aynı klanmış, çok pardon. Ellerine sağlık onun da, selam olsun. Şimdi neyden bahsediyorken en son onu da unuttum. Maçta biraz susmak zorunda kaldım, kusura bakmayın. Çünkü görüyorsunuz şimdi oyundaki herkes, yani oyundaki bildiğiniz herkes, kimsenin günahına girmek istemem ama oyunun %99'u autoclicker makro ile oynadığı için zorlanıyorum ve konsantre olmam gerekiyor. Konuşurken de pek konsantre olamıyorum. Fark etmişsinizdir zaten. Rakip aranıyor. Farklı bir karakterle oynayalım ya, bir dakika. Arkadaşlar Kraliyet Şövalyesi'ni aldım. Bir maçta Kraliyet Şövalyesi ile yapalım. Sürekli aynı karakterlerle oynamaya aslında gerek yok. Sıkıcı olur ya ondan. Hadi bakalım, rakip aranıyor. Şimdiden bu arada tekrardan videomuzu beğenip kanalımıza abone olan herkese teşekkür ederim. Valla maşallahımız var arkadaşlar. Yani insanların ilgisini çekiyoruz. Videolarımız kaliteli. Allah'a şükür karakterimizden de ödün vermiyoruz. Yani ne mutlu bana ve ne mutlu size. Bol şans, özel güç yok. Niye yok? Ahmetli. Makro mu mobil mi? O yüzden ben öyle oynadım da galiba makro aynen. 12 özel. Umarım özel açmaz. Bizim çok aleyhimize olur yani. 2-1 oldu. Hayır. Aa, çok içten geçiyor bu karakterde. Niye öyle? Saçmalık. Bence saçmalık.
3-3. Yani özel açması iyi olur. 4-3. Aynı şeyi iki defa söyledim galiba. 4-4. Ve ben bu karakteri beğenmedim şu an. Yani nedense şu an hiç beğenmedim. Normalde beğenirim. 6-4 ve çok basit goller yiyoruz. 6-5. Şu an rakip tam da diyecektim ki hani özel açarsa. Oğlum top nerede lan? Hah tamam. Ne oldu lan? Ananı avradını. Şimdi ne olacak? Vallahi yenildik herhalde. Değil mi? Değil mi? Bence de yenildik. Yani gerek yoktu ama olsun. Canı sağ olsun, ne diyelim. Bol şans. Yani özel kullanmak hakkıdır ama böyle son saniyelere doğru özel kullanmak, yani yenileceğini anlayınca kullanmak bence pek de yakışık alan bir durum değil. Olsun. Rakibin ellerine sağlık diyelim. Yani bence arkadaşlar video çok açıklayıcı oldu ama tekrardan bir maç daha yapalım. Ya videoyu uzun tutmaya çalışıyorum artık. Çünkü yorumlarda ciddi manada çok isteyen oluyor. Hani video uzun olsun, uzun olsun, uzun olsun diyen çok insan var. Yani arkadaşlar inanmazsınız belki, ben sadece 8-9 dakikalık bir video editi için belki 2-3 saat uğraşıyorum. Yani benim bir günde normalde o kadar boş bir vaktim olmuyor, inanın bana. Ama sizler için uğraşıyorum. Yani farkındayım, 2-3 haftada bir video geliyor vesaire. Ama bu video mesela artık haftalık, sonra 5 günde bir falan şeklinde atmaya çalışacağım. Öyle yapmaya çalışacağım, bilmiyorum. Yani elimden geldiği kadar söz verip söz tutmamak da bana yakışmaz. O yüzden sizlere söz veremiyorum ama elimden geldiği kadar video atmaya çalışacağım inşallah. O sırada bir maçımıza daha geçelim. Sonra videomuzu da tamamlayalım. Taraftar ve puan kasılmada anlaşıldığımı düşünüyorum. O yönde bir sıkıntı olmadığını düşünüyorum. Aynı zamanda çekiliş konusunda da anlaşıldığımı düşünüyorum. Dediğim gibi 1000 aboneyi ben Allah'ın izniyle 2-3 hafta içerisinde bulacağımızı düşünüyorum Allah'ın izniyle. O zaman da çekiliş olur yani ne zaman olursak, yani mesela yarın 1000 abone olduk, yarın olur, hiç fark etmez. O abone sayısına bağlı. Evet, Haceli ben. Çok değişik bir gol yedik az önce. Evet, bu antik golem de herhalde daha iyi ya. Yani yüksek ihtimal az önce bu antik golem karakteri olsa yenerdim de rakibi. Özelim çok azdı yani ona göre. 8 özelim vardı, onun 12 özel gücü vardı. MS sakin ol ya, ne güzel çıkmıyordun. Çıkma bence.
5-1. Bence rakip bir quit atar ya. Çıkar. Evet. Baki saç mı yapıyor? Yok, interneti kötü. Bir kazancım gelirim yok bu arada. Yani ben tamamen istek, zevk ve sizin için yapıyorum. Bu üç temel nedeni, 3 sebebi var. Başka hiçbir şey yok. Oyuna girmiyorum. Yani inanın bana oyuna girmiyorum. Öyle söyleyeyim size. Zaman neyi gösterir bilmiyorum. Oynar mıyız, oynamaz mıyız orasını Allah bilir ama şu anlık videodan videoya giriş yapıyoruz. İlerisini bilemeyiz. Bakalım. Nasip. Ama rakip böyle baki saç yaparsa olmaz. Yüksek ihtimal artık bir bağlantısı kopacaktır diye düşünüyorum bir daha yaparsa. Ne istiyor, maçı falan mı istiyor? Atmam quit falan. Yap. İstediğin kadar yap dostum. Yorumlarınız da benim için bu arada çok değerli. Hepsini tek tek okuyorum vallahi. Sağ olun, var olun. Görüşleriniz vesaire beni çok mutlu ediyor. Yani yorumların neredeyse tamamı olumlu ki olumsuz herhangi bir yorum yok. Sadece 3-5 tane gereksiz yorum var. Abi nasıl hile yaptın gibisinden, ne hilesi? Yani bu oyunda hile yapan bir insan ban yer mantıken. Tabii ki duyduğum şeyler var. Herhalde geçmişte bir benim o oyunu oynamadığım dönem elmas hilesi vesaire gibisinden bir şeyler olmuş da. Yani bu hesapta tabii ki sistemden de zaten Masomo görüyordur bunları. Tek bir hile veya bug bulunmamakta. Zamanda yani bu hileden kastım bir bug olmuş sanırım. Masomo'nun bir açığını bulmuşlar bu elmas şeyinin. Herkes elmas bug'ı vesaire yapmış. Bizim hesabımız öyle değil. Tertemiz hesabımız. Tamamen emek hesabı, olmayanları düşünsün diyelim. Ve videomuzu yavaştan bitirelim. Bu arada aynı zamanda videodayken şunu da göstereyim. Klana selam olsun. Türk Gücü klanına. Şöyle yazımızı yazalım. Klana da tekrardan selam olsun. Klan biz bize klanı. Yani bildiğim kadarıyla çoğu oyuncu biz bizden. Hepsine selam olsun. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı ve önemli olan bildirimleri de açmayı unutmayın arkadaşlar. Yani anında videolardan haberdar olmanız için söylüyorum. Yani yakın bir zamanda mesela çekilişi yaparız. Bazı çekilişler olur, vakitte olur. Mesela böyle yaparım, bir saat sonra açıklayacağım derim, belli olmaz. Bazıları olur, bir ay sonra açıklarım. Bir ay lafın gelişi, o kadar sürmez de. Yani belli olmaz. O duruma göre içerik üretmeye çalışıyoruz. Belirli düşüncelerimiz var. Bakalım her şey zamanla inşallah. Tekrardan sağ olun, var olun beni izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.